Bir hekimin hastasına kötü bir şey yapacağını ben zannetmiyorum. Hani hiçbir hekim o vicdanı taşıyamaz gibi geliyor bana. Ben İstanbul Tıp mezunuyum dedim. Buradan rahmetle analım Profesör Doktor Yavuz Bozfakıoğlu. Çok genç yaşta aramızdan ayrıldı. Ve bize şöyle bir ders vermişti. Arkadaşlar dedi, bugün size iyi doktor olmanın %50'sini öğreteceğim. Biz dedik ya 5. sınıfa kadar öğrenmemişiz, nasıl öğretecek şimdi bir kereden? Dedi ki bir hasta geldiğinde onu bir yakınınızın yerine koyun. Mesela siz geldiniz, diyorum ki bu benim kız kardeşime benziyor. Kız kardeşim gibi davranın. Büyük birisi geldi, babanız gibi davranın. Çok küçük geldi, evladınız gibi davranın. Ve evladınıza ne yapacaksanız onu yapın, ne yapmayacaksanız da yapmayın. Bu dedi sizi %50 iyi doktor yapar. Rahmetli Yavuz Bozfakıoğlu'nun bu lafı mesela beni çok etkilemiştir. Çok da hoşuma gitmiştir. Başka bir sürü böyle güzel örneği vardır hocamızın. Nur içinde yatsın. Ve ben o cümlelerin hepsini özümseyerek ve 25 yıllık hekimim, 25 yılda bunu uygulayarak geçirdim. Onun için çok memnunum. Bence bu sorunuzun cevabı da bu olmalı. Hani evlilik gibi bir şey. Bir sürü erkek görürsünüz, gidersiniz ama birisine en iyisi o değildir. Ama siz onu istemişsinizdir. Aynı şekilde bir sürü kız görürsünüz. Sizin için iyi olan odur ve doğru olan da bence odur. Ama